Merhabalar arkadaşlar. Bugün ek gıdaya yeni geçen bebeklerin de tüketebileceği bir püre yapacağız birlikte. Yani altıncı aydan itibaren bu besinlere alerjisi olmayan bütün bebekler yiyebilir bu tarifi. Bu püre için tatlı patates ve elma kullanacağım. Yalnız tatlı patatesi hemen her yerde bulamayabiliyoruz. Ee, büyük marketlere bakarsanız oralarda bulacağınızı düşünüyorum. Ee, ek gıdaya yeni geçecekler bu besinleri önce tek tek üç gün denemeliler sevgili anneler. Sonra birlikte yedirmeliler. Yani üç gün kuralına uygun davranmalısınız. Tarifim için iki dilim tatlı patates, bir dilim elma kullandım. Bunların kabuklarını soyduktan sonra kare kare doğradım ve buharda pişirme yöntemiyle pişirdim. Yeni geçen, e, ek gıda yeni geçen annelerden bahsediyoruz. Bu nedenle pişirme yöntemi hakkında da bilgi vermek istiyorum. Buharda pişirme yöntemi için bir tel süzgecinizin olması yeterlidir. Altına, tencerenin altına e, içme suyu koyarak üzerine de teli koyuyorum. Görselde gördüğünüz gibi kapağını da kapatıp buharda e, pişmesini sağlıyorum sebzelerin. Bu şekilde yeni bir aparat almadan evdeki eşyalarınızla buharda pişirme yöntemini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebekler için en sağlıklı yöntem de budur. Piştiğinden emin olduktan sonra çatalla eziyoruz ya da blenderdan da geçirebilirsiniz. Kıvamı yoğun olacaktır. Bu nedenle alttaki, e, içme suyundan ekleyebilirsiniz ya da anne sütü ya da devam sütü de ekleyebilirsiniz ve kıvamını açabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Bebeğinize ve size sağlıklı bir ek gıda süreci diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.